Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konu portföy oluşturma stratejileri. Portföy olmazsa bir gayrimenkul danışmanının da başarılı olduğu söylenemez. Ne yapıp ne edip bizim portföy bulmamız lazım ve bunları dükkanımıza, raflarımıza koymamız lazım. O nedenle de biz birçok farklı yöntemle portföy oluşturmayı kesinlikle geliştirmemiz gerekiyor, bilmemiz gerekiyor. Klasik bir sistem var biliyorsunuz. Bütün dünyada da geçerli. Çalışan da bir sistem. Yıllarca ben de kullandım. O da sahibinden aramaları yaparak o kişilerden randevu alıp daha sonra da bunu sözleşmeye dönüştürebilmek. Birinci en çok bilinen yöntemlerden bir tanesi bu. Bu konuda bana inanılmaz sorular geliyor. Benden devamlı bu konudaki diyaloglar talep ediliyor. Ben de arkadaşlarla paylaşıyorum. Size güzel bir haberim var bu konuda. Yakın bir zamanda bu konuda ücretsiz bir webinar yapacağım. Onunla ilgili de linki aşağıya koydum. Lütfen tıklayın, kaydınızı yaptırın. Bu ücretsiz F S B O eğitimine katılın. Siz de kendinizi biraz daha geliştirin. İkinci konu portföy yapmakta sosyal etki çevreniz. Biz buna seç diyoruz. Bu konuda da yakın bir zamanda güzel bir eğitimim olacak. Bu da sosyal etki çevrenizin içerisinde akla gelen ilk danışman olmayı becermekten geçiyor. Bunu yapabiliyorsanız siz de bu sosyal etki çevrenizden gayet güzel portföy bulabilirsiniz. Müşteri de bulabilirsiniz. Ama portföy oluşturmaktaki en önemli stratejilerden ikincisi de sosyal etki çevresinde akla gelen ilk danışman olmayı becerebilmekten geçiyor. Bunu yapabilmekten geçiyor. Bunun için de tek önemli şey onlarla düzenli bir e, temas içinde olmak ve onlarla iletişimi koparmamaktan geçiyor. Fakat biliyorsunuz gayrimenkul danışmanları e, iki şeyi karıştırıyorlar ya da birini yaparken birini ihmal ediyorlar. Bunlardan bir tanesi pazarlama departmanı. Önce haldır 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 portföy buluyorlar. Sonra bunları satmaya başlıyorlar. Pazarlamayı bırakıyorlar. Portföyler bitiyor. Bu sefer tekrar bu tarafa geçiyorlar. Tekrar mülk buluyorlar. Sonra tekrar bu. Bu yanlış bir yöntem. Yapılması gereken şey. Hem bir taraftan pazarlama yapacaksınız günde bir buçuk iki saat, hem de müşteri hizmetleri vereceksiniz ki işiniz devamlı büyüsün. Portföy oluşturmada bir ne demiştik? Sahibinden aramaları demiştik. İkincisi seç demiştik. Üçüncüsü ise genellikle hiç ama hiç yapılmayan bir sistem. O da hizmet verdiğiniz kişilerden referans istemek. Bunu arkadaşlarıma ben kesinlikle öğretemedim. Lütfen rica ediyorum. Eğer bir satış yaptıysanız, bir hizmeti A'dan Z'ye bitirdiyseniz o insanların güvenini kazanmışsınız demektir. Eğer onlardan referans almayı beceremiyorsanız maalesef bu sizin sıkıntınız. O yüzden işlem bittiğinde lütfen alıcı ve satıcınızın bir şekilde tekrar görüşün ya da o süreç içerisinde, tapu devre süreci içerisinde Kendilerine deyin ki eğer çevrenizde emlak almak, satmak isteyen birileri varsa lütfen bana isimlerini, telefonlarını verebilir misiniz? Sizin gibi onlara da faydalı olmak isterim dediğinizde bu insanlar size hiç çekinmeden telefon numaralarını, isimleri paylaşacaklardır. O nedenle e, portföy bulmaktaki en önemli sistemlerden bir tanesi de referans modeliyle yeni portföyler bulmak ve bunları da sisteminize kaydetmek. Özetlersek birincisi sahibinden aramalar yapmak. İkincisi ve büyük bir sistem olan sosyal etki çevresinden akla gelen ilk danışman olmayı başarabilmek. Üçüncüsü ise işlem yaptığımız da, müşterilerden, yani bizim hizmetimizin kalitesini gören, yaşayan, bilen ve bize inanan insanlardan referans istemek. Bunları yapabilirsiniz. Ha, onun dışında broşür dağıtırsınız, promosyon dağıtırsınız, bölge çalışması yaparsınız. Ama bu üçü kesinlikle olmazsa olmaz yöntemler portföy sayısını artırmak adına. Bu üç sistemi kullanarak portföysüz kalmazsınız ve yaşantınız çok daha rahat bir şekilde bu meslekte ilerler. Bir konu daha size hatırlatayım. Yine aşağıya linkini bıraktım. Benim geliştirmiş olduğum motivasyon analizi denen bir sistem var. Bunun bilgilerini sizlerle paylaşıyorum. Eğer alıcı ve satıcının motivasyon katsayısını bilirseniz buradan çok daha hızlı sonuca gidebilirsiniz. Bunu da faydalı olacağını düşünerek aşağıda size indirime indirebileceğiniz bir link bıraktım. Lütfen indirin ve faydalanmaya gayret edin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.